Merhaba, size yeni aldığımız Vestel Şölen Inox Kettle'ı anlatacağım. Yaklaşık bir 10 yıl kadar Morphy Richards Kettle'ı kullandık, retro tarzı. Bunun çok güzel bir özelliği vardı. Kaynayınca düdüklü tencere gibi ötüyordu. Ama bebeğimiz olunca artık şu fonksiyonlarından dolayı bunlara ihtiyaç duyduk. Ve bu fonksiyonları için bu Vestel Kettle'ı aldık. Burada işte mama, bitki çayı, kahve, kaynatma, sıcak tutma 2 saat bu özellikle tutuyor. Açma kapama tuşları var. Buna basmadan da herhangi birini seçerek çalıştırabiliyorsunuz. Boşken çalışmıyor. En azından öyle söyleniyor. Şu an içi boş zaten. Buraya koyduğunuzda ve sesi duyuyorsunuzdur. Çalıştığında bu şekilde uyarı veriyor. Ürün gerçekten şık. Burada kabloları sarabiliyorsunuz. Yine Çin malı tabii ürün. Herhalde Manisa'da bu üretilmiyor. Orada buzdolabı, televizyon falan üretiliyor. Şu tuşa basarak kapağı açıyorsunuz. Benzer bir videoda eğik açılmadığı başka bir modelin söyleniyor. Bu eğikken de açılıyor. Belki o engellense olurdu. Hani kaynar suyun bir şekilde üzerinize dökülmesi engellenebilir. Ben bunu yaklaşık 4 gündür kullanıyorum. Genel olarak aslında üründen memnunum. Bu fonksiyonları gayet güzel çalışıyor. Şurada açıp kapatıyorsunuz. İşte burada kaynatma var. Yine kahve tuşu. Yine bebek maması. Bu şu 40 derecede tutuyor. Bitki çayı bilmiyorum kaç derecede tutuyor. Herhalde bunlar 70-80 derecelerde falan tutuyordur. Şuna bastığınızda da son çalıştırdığınız sıcaklıkta 2 saat tutabiliyor. Öyle yazıyor en azından şu bilgi kartında falan da. Şöyle kullanın, böyle kullanın diyor. Olumsuz yönü ne derseniz, ısındığı zaman evet burada da dokunamıyorsunuz. Hani bu zaten pek çok kettle'da, bunda da benzer durum vardı. Belki hani bununla ilgili bir şey yapsalar olurdu. Gerçi burası plastik, hani buradan tutacağız, buradan tutmayacağız sonuçta. Ben şöyle bir şeyle karşılaştım. Dibinde görecek misiniz? Şöyle orayı bir odaklarsak. Şu nokta nokta yerlerle karşılaştım. Bunları dün Vestel müşteri hizmetlerine WhatsApp'tan yazdım. Hani servise gönderin bakalım dediler. Ben bu ürünü Amazon'dan aldım. Belki doğrudan iade edebilirim. Hani şu anda malum sokağa çıkma yasağı dönemindeyiz. Yani kargoya gitmişken servise verip tekrar bir gelmesindense doğrudan iade edebilirim. Ya da işte ondaki iade süresi bir ay. Hani birkaç hafta daha kullanırım. Ben bunun için hiç silmedim aldığımda. Sadece suyla temizledim. Yani böyle bir şey oluştu. Pas değildir diye düşünüyorum. Ama hani işte bir süre daha kullanıp bu artacak mı azalacak mı belki bir süngerle silip Hani çıkacak mı bir ona bakmak lazım. Onun dışında üründen memnunum. Hani belki tekrar bir daha aynısından alabilirim. Onda da aynı sorun olursa o zaman çıkartabilirim. Satın aldığım satıcı da Amazon'un doğrudan kendisinden değil, bir başka satıcıdan aldım. O da hemen kargoladı. Üründe sadece şurada bir odaklanılabiliyor mu? Bir şey var ama bu da fabrikasyon olabilir. Üretiminden kaynaklı. Yani bendeki eğer o şey ürünle alakalı bir talihsizlikse ürünü memnuniyetle kullanırsınız diye düşünüyorum. İyi günler.